Sevgili arkadaşlar merhabalar. Çözümlere devam ediyoruz. 7. sorumuz. 4 basamaklı 1A 4 2 sayısı 3 ile tam bölünebildiğine göre rakamları toplamına hemen bakıyoruz. 1, 4, 5, 7. 7 artı A ne olmak zorunda arkadaşlar? 3'ün katı olmak zorunda. Burada A'nın en büyük değeri rakam olarak 9 versek 16 olmaz. En büyük değer kaç olur arkadaşlar? 8 olur. 8. sorumuz 3 basamaklı 57x sayısı 4 ile tam bölünüyor. 4 ile tam bölünebilme kuralı gereği son iki basamağı baz alıyorduk. Dolayısıyla ne yapacağız? Ya 72'dir ya 76'dır. X'in ABC değerler toplamı 8'dir arkadaşlar. Hemen 9'a geçiyoruz. 24.360 sayısı aşağıdakilerin kaç tanesi de tam bölünebilir? Önce bir rakamları toplayalım. 2, 4, 6, 9, 15. Bu sayının rakamları toplamı 15'miş. Rakamları toplamı 15 olduğu için bu sayı 3 ile tam bölünür. 4 ile tam bölünebilme kuralı son iki basamakta 64 ile tam bölünür. Burada da sorun yok. 8 ile bölünebilme kuralı son 3 basamak 368'in tam katıdır. Burada da sıkıntı yok. 9 ile bölünebilmesi için rakamları toplamının 9'un tam katı olması gerekiyor ki 15 9'un katı değil. 11 ile bölünebilme kuralı hemen şuraya yazalım. Uzun uzun çözelim bunu. Artı eksi artı eksi artı. Artıları topladık 5, eksileri topladık 10, eksi 5 11'in katı değil. Dolayısıyla verilen sayılardan 3 tanesi bu sayıyı tam bölermiş arkadaşlar. 10. sorumuz olduğuna göre A'nın 8'de bölümünden kalan kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar A neye eşittir? 24B artı 11 değil midir? Buradan A'nın 8'de bölümünden kalanı bulmak için şu lokasyon 24B dediğim olay 8'in tam katı değil midir arkadaşlar? Burayı işleme almayacağız. Kalan 11'in 8'de bölümünden kalan 3 olduğu için A'nın 8'de bölümünden kalan 3'tür değerli arkadaşlar. 11. soruya geldik. 7 basamaklı sayısı 9'da tam bölünebilmektedir. A kaçtır? 9'da tam bölünebilme kuralı rakamları toplamını alıyorduk. 3, 4, 3 ile 4 topladığım zaman 7, 1 ile topla 8, 6 ile topla 14, 5 ile topla ne oldu arkadaşlar? 19 oldu. Şimdi 19 artı A ne olması gerekiyor arkadaşlar? 9'un katı olması gerekiyor. Buradan A 8 olursa toplam 27 olur ki A'nın 8 olması gerekir. 12'ye geldim. 5 basamaklı sayısı 12 ile tam bölünebildiğine göre X artı Y toplamının en büyük değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, 12 ile bölünebilme kuralı neydi? Bir sayının 12'ye tam bölünebilmesi için 3'e ve 4'e tam bölünebilmesi gerekiyordu değil mi? Buradan ilk başta 4 ile bölünebilme kuralı gereği şöyle yapalım. Sayı ya 32'dir değil mi? Ya da sayı 36'dır. Burayı hallettik. Şimdi x artı y toplamının en büyük değerini istiyor. Şurada işlemi alalım biz. Toplam kaç oldu? 2 artı 4 6. 3 artı 6 9. Zaten burası 3'ün tam katı. Şurada 3'ün tam katı olacak şekilde en büyük değeri verelim. 9. Buradan x artı y'nin en büyük değeri kaçtır arkadaşlar? 9 artı 6. Cevabımız ne oldu? 15 oldu. Hemen geçiyoruz 13. soruya. A, B, C, D doğal sayılardır. Verilen bölme işlemine göre toplamı en az kaçtır? Bakınız arkadaşlar. A artı B artı C artı D'yi en az almak için D'den başlamak üzere en küçük değerleri vereceğiz. D'ye 1 verirsek C'ye en az 5 verebiliriz. Çünkü kalandan büyük olmak zorunda. Bunları yazalım. 1 oldu. 5 oldu. Peki bu değerleri istinaden B kaç çıkar? B'de 9 çıkar. Peki B'ye 9 verdiğimiz zaman 9 kere 6 54, 5 ile toplarsak 59 olur. A artı B artı C artı D toplamı cevabımız 74 olur arkadaşlar. Rakamları aynı 25 basamaklı sayısının 25'te bölümünden kalan kaçtır? Şimdi verilen bir sayının 25'te tam bölünebilmesi için sonu ya 0 0 ya 25 ya da 50 olmak zorundadır. Ya da 75 olmak zorundadır. Buradan 25 basamaklı bu sayıyı şöyle hayal edersek 4, 4, 4, nokta, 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 nokta sonu 25 olsun. Sayının orijinali neydi? 4, 4, 4, nokta, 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 44'tü. Şimdi bu sayı 25'in tam katı. Bu sayının 25'te bölümden kalanı bulmak için bunları çıkarttığımız zaman değerli arkadaşlar ne geliyor buradan? 19 geliyor. Hemen 15. sorumuza geçiyoruz. 4 basamaklı 8 AA4 sayısının 9'da bölümden kalan 7. 9'da bölünebilme kuralı gereği rakamları toplamını alacağız. 12 artı 2A eşittir 9K artı 7. Bu tarafa atalım. 5 artı 2A 9'un katıymış. Buradan bu eşitliğin sağlanabilmesi için A'nın 2 olması gerekir arkadaşlar. Gelelim 16. soruya. A sayısının 9'da bölümünden kalan kaçtır? Şimdi lokal inceleyeceğiz soruyu. Öncelikle buna bakalım. 27 9'un katı olduğundan kuvvetleri de 9'un katıdır. Bunun 9'da bölümünden kalan 0'dır. Gelelim bu sayıya. Bunun rakamları toplamı kaç yapar? 12, 18. Bu kısım zaten 9'a tam bölünüyor. Rakamlar toplamı tam bölünüyor. Kalan kaçmış o zaman? 7'ymiş. 4 faktöriyel 24'tür. 24'ün 9'da bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? 6'dır. 100 faktöriyelin içerisinde onlarca 9'un katı olduğu için çarpanların içerisinde bu zaten 9'a tam bölünüyor. Dolayısıyla 13'ün 9'da bölümünden kalan arkadaşlar 4'tür diyoruz.
Gelelim 17. soruya. X sayısının 7 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre. Şimdi bu sorunun iki farklı yolu var. Ben iki farklı yolu da size göstermek istiyorum. Birinci yol, ikinci yol. Değerli arkadaşlar, birinci yol basit yol. X sayısını 7 ile bölümünden kalan 3 ise x'e direkt 3 verebiliriz. X'e direkt 3 verdiğimiz zaman şıklara bakıyoruz. Hangisi 7'nin tam katı olur? Bu olmaz. 3 verdiğimiz zaman 2 kere 3 6. 1 ile topla 7. Zaten sonucu bulduk. Ama ikinci yol akademik yoldur. Bunu da öğrenmenizi istiyorum. X'e 7K artı 3 yazacağız değerli arkadaşlar. Bakınız doğru cevapta bir yerine yazalım. 2 çarpı 7K artı 3 artı 1 yani 14K artı 7. Gördüğünüz üzere bu ifade 7'nin tam katıdır. 18. soruya geliyoruz arkadaşlar. Rakamları farklı 4 basamaklı 7A2B sayısı 6 ile tam bölünebildiğine göre 6 ile tam bölünebilmesi için sayının 2 ve 3 ile tam bölünmesi gerekiyor. Dolayısıyla A artı B'nin en büyük değerini soruyor. 7A 2 8'i alalım. 7A garanti olsun diye bunu da alıyorum. 7A 2 6'yı alalım. Yani son basamağın çift en büyük çiftleri verdim. Rakamları farklı demiş, bunu unutmayalım. Şimdi bu sayının 3 ile tam bölünebilmesi için 7 artı 2 9. A'nın en büyük değeri burada 7 olur ama 7 rakamları farklı olduğu için olmaz. Buraya 4 oldu. Buradan A artı B toplamının maksimum değeri 12 oldu. Şuna geçelim. 7 artı 2 9, 6 ile topla 15, 3'ün katı. A'ya 3'ün katı olacak şekilde en büyüğü verebilirim 9. Buradan A ve B toplamı 9 artı 6 15 oldu. Gördüğünüz üzere A artı B toplamının en büyük değeri de 15'tir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.